Arkadaşlar merhaba. 8 Kasım Salı günü Adana Yarış programıyla birlikteyiz. Adana'da bugün 10 koşulu bir program var. Birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlıyor saat 13.30'da. 3 yaşlı Arap taylarının 1300 metre çim pistteki maiden koşusu. Hepinize keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. 12 tay ilk birinciliği için sahaya çıkacak. 2 numaralı Torcan Han ilk kez sahaya çıkacak. Hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. Burada meydandan çıkmaya çok yakın tay Akın Sözenli 8 numaralı Kuzey Sena olacak. Şu ana kadarki performansı oldukça iyi. Meydandan çıkmaya çok yakın. Yine de yanına bir rakip önereceğim. O da son 3 koşusunu yamak sıfırla koşan 3 numaralı Ümidim Sensin. Mehmet Akyavuz da 8'in rakibi olacağını düşünüyorum. 8 ve 3 diyorum birinci koşu için. İkinci koşuda 4 yaşlı Arap atları koşacak. 1800 metre çim pistte satış bir koşusu. Atların fiyatlarına baktığımızda en yüksek 80 bin, en düşük de 74 bin lira fiyatları var atların. Burada da iki at yazdım değerlendirmeme. İlki 4 numaralı Yunus Şah, Ercan Çankaya ile ki son yarışı oldukça iyi bir performans sergiledi. Yine apranti ile koşmuştu Sadık Altay'la. Üçüncü olmuştu o yarışta. Bugün için Ercan Çankaya ile önceliğim olsa da bir Yakup Bey temsilcisi daha çok kısa mesafelerde daha başarılı Aygır'ın yavruları. Ondan dolayı yanına yazacağım rakip de 7 numaralı Narlıdere olacak. Ki son yarışı kum pistteydi. Çim pistte daha iyi koşuyor Narlıdere. Burası için de 4 ve 7 diyorum. Üçüncü koşuda 3 yaşlı İngiliz tayları 1400 metre kum pistte koşacak. Şartlı 4 koşuda 11 tay yarışa kayıtlı. Burada da 2 tay aldım değerlendirmeme. İlki Gökhan Kocakaya idaresindeki 2 numaralı Anadolu Edası. Yeni sahiplerinde oldukça iyi performans sergiledi. Bugün için yarışı kazanmaya yakın. Yanına yazdığım rakip de Nizamettin Demir idaresindeki 1 numaralı Mareşal oldu. 2 ve 1 arasında geçmesini beklediğim bir yarış burası. Bahis için önereceğim bir safkan var burada. 8 numaralı La Travaita. Üçlü bahis var burada. En fazla yazdığınız yere, fazla at yazdığınız yere 8 numarayı da yazmanızı öneririm. Tabi 4 numaralı Kafka var. Oldukça iyi bir performans sergiledi ama yaklaşık 200 gündür koşmuyor. Bugün için seyretmekten yanayım. Burada 2 ve 1 diyorum 3. koşu için.
Dördüncü koşu yedili plasenin ilk ayağında 3 yaşlı Arap taylarının bölünen meydanın diğer ayağı 1300 metre çim pistte ilk birinciliği için mücadele verecek 12 tay. 5, 10 ve 12 numaralı taylar ekürü olarak yarışa katılıyor. 7 numaralı tay da ilk kez sahaya çıkacak. Yine her zaman gibi hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. Burada 4 tay aldım değerlendirmeme. İlki 11 numaralı Revşi, buradaki favorim. Sonra 4 numaralı Taç Rambo. Sonra 6 numaralı Sahracan. Tabi sürekli düşük ganyanlarda koştu ama bir türlü meydandan çıkaramadığımız bir tay. 6 numaralı Sahracan ki Adana pistinde de ilk kez koşacak. Baktığımızda İzmir, Ankara, İstanbul'dan sonra bugün içinde şansını Adana pistinde deneyecek. Ben 3. tercihime yazdım. Son olarak da 8 numaralı Çağlayan Güzel'in de şanslı olduğunu düşünüyorum ki son yarışında kapalı gözlükle koştu sadece, takı değişikliğine gitti ve bugünkü aprantisiyle iyi bir performans sergiledi. 1200'ü 1.19.95 yaparak 3. olduğu yarışta. Bugün için aynı performans sergilerse aynı önde görebilir. Sıralamam 11, 4, 6 ve 8 4. koşu için. 5. koşu ile Adana'da ikinci altılı ganyan başlayacak saat 15.30'da. 4 ve yukarı yaşlı Arap atları 1800 metre çim pistte koşacak. Handikap 14 koşuda 11 kısrak yarışa kayıtlı. Bugün burada 5'ini değerlendirmeme aldım ama özellikle 4 numaralı Adı Yakşi, yani yeni formasıyla çıktığı ilk yarışı kazandı. Bugün içinde kazanmaya çok yakın Velat Demir'le, yani tek de yazarsanız hayır demem. Bugün de kazanabileceğini düşünüyorum. Yine de zor bir koşu altılı ganyan ilk ayağı ayrıca. Yanına yazdığım rakiplerin ilki 6 numaralı Saydam Ateş. Son ikinciliği oldukça tatminkar. Sonra 7 numaralı Şekerli Yıldızı, 2 numaralı Berfin Kızı ve son olarak da 9 numaralı Tarsus'un Gülü. 4'ün rakibi olmasını bekliyorum. 4-1 boy önde tutsam da 6, 7, 2 ve 9'u da değerlendirmek lazım ikinci altılı ganyan ilk ayağı için. 6. koşu birinci altılı ganyanın da son ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının 2000 metre çim pistte koşacağı handikap 17 koşu 12 safkan yarışa kayıtlı. Önceliğim 5 numaralı Peaky Blinders Ahmet Çelik'le yarışı kazanmaya çok yakın. Burada çok fazla tuttuğum bir safkan, yani rakiplerinde yine bir boy önde tutuyorum diyebilirim. Sonra 2 numaralı Black Lion, 3 numaralı Lady Sephora ve son olarak da startta kalmaz ise ters bir yarış çıkarıp buranın bombasını yapabilir. 11 numaralı Simonetta diyeceğim. Sıralamam 5, 2, 3 ve 11 oldu 6. koşu için.
7. koşu 2 yaşlı İngiliz taylarının kısa vade 6 koşusu 1300 metre çim pistte 12 dişi İngiliz tayı mücadele verecek. Burada banko olarak önereceğim safkan muhtemelen de büyük favori çıkacak 1 numaralı Prenses Sylvester olacak. Şu ana kadar 3'te 3 yaptı ve 3'ünü de Gökhan Kocakaya ile koşup kazandı. Son yarışına baktığımızda kısa vade 7, ondan önce kısa vade 6. Yani daha zorlu rakiplerinin yanında da yine kazanmayı bildi. 1 numaralı Prenses Sylvester birinciliklerine bugün de devam ettireceğini düşünüyorum. Banko diyorum 1 numara için. Zaten bir aksilik olup da kazanamayacak olsa burada kimin kazanacağını bulmak oldukça zorlaşır. Diğerlerine baktığımızda birbirlerine çok yakın performans sergilediler. 1 numaralı Prenses Sylvester banko diyorum arkadaşlar. 8. koşuda 4 ve yukarı yaşlı Arap atları 1900 metre çim pistte koşacak. Şartlı 4 koşuda 9 at yarışa kayıtlı. 6 ve 7 numaralı atlar da ekürü koşacak. Ve burada yamak ikiler at binecek. Bildiğiniz üzere 100 yarış kazanmamış yamaklar ki burada yamak birler de var. Mesela 800 numaralı Ceyda Hatun'un binicisi Özgür Ordu yamak 1. Ondan dolayı aslında banko diyemiyorum. Yani baktığımızda 67 handikap oldukça iyi bir performans sergiledi. Ama her şeye rağmen üstünde yamak bir Özgür Ordu, kazanma oranı da düşük. Burada çok daha yüksek kazanma oranlarına sahip yamaklar var. Dolayısıyla tek diyemeyeceğim. Önceliğim olsa da ikinci olarak önereceğim safkan Aziz Akdemir idaresindeki 1 numaralı Baba Ramazan olacak. Muhtemelen sürpriz bir safkan ama daha önceki yarışlarında hatırlıyoruz. Sonlarda çok kuvvetli geldiği yarışlar oldu. Son yarışlarında biraz yani performansı gerilemiş olsa da her an yine aynı sprinti yapıp yarışı kazanabilir. İkinci tercihimde önerdiğim at oldu 1 numara. Son olarak da Nizamettin Demir idaresindeki 4 numaralı Dağ Kaan ki son yarışlarını sürekli tabelada, bugün içinde yazmadan olmaz. Sıralamam 8, 1 ve 4 oldu 8. koşu için. 9. koşuya geldiğimizde 3 yaşlı Arap tayları 1300 metre çim pistte koşacak. Şartlı 5 koşuda dişilere ait bir koşu, 12 tay yarışa kayıtlı, 1 ve 5 numaralı taylar ekürü. Burada da üçünü değerlendirmeme aldım. İlki 10 numaralı Kızım Tulu oldukça şanslı Gökhan Kocakaya ile yarışı kazanmaya çok yakın. Şu ana kadar gösterdiği performansla bu grupta da kazanmaya yakın. Ama yani 1300 metre mesafe, kısa mesafeli bir yarış. Çok gerilerde kalırsa burada önlerde yarışı kabul eden taylar oldukça fazla.
Bir nefeste bitirebilecek safkanlar var. Bana göre bunların ilki 8 numaralı Bel Cavallo. Son yarışını ölçü almıyorum. Bugün Ahmet Çelik'le ikinci tercihime yazdım. Son olarak da yine iyi bir performans olan 6 numaralı Selin Hanım diyeceğim. Sıralamam 10, 8 ve 6. Tabi 10 numarayı rakiplerinden biraz farklı olduğunu da söyleyebilirim. Yani tek de yazılıp bir kurgu yapılabilir. Tercih sizin arkadaşlar. Benim kurgumda 10, 8 ve 6 var. Adana Yeşiloba Hipodromu'nda günün son koşusu 10. koşu. Saat 18'de start alacak 3 yaşlı Arap taylarının bölünen diğer ayağı 1300 metre çim pistte ilk birinciliği için sahaya çıkacak 12 tay. Yine ilk kez koşacak olan tay var. 2 numaralı Emir Demir ilk kez koşacak. Hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. 5 tayı eşit şanslı olarak görüyorum burada. İlki 5 numaralı Kısrak Şahı ki kazanmaya çok yaklaştı. Son iki yarışını ikinciliklerle tamamladı. Bugün için veda edebilir meydana. Sonra Akın Sözen idaresindeki 8 numaralı Hatice Hanım ki İstanbul'da bir yarış gördü. Bugün Adana pistinde yine şans vereceğim. Tay olacak 8 numara. 1 numaralı Canberke son ikinciliği oldukça iyiydi. Yine o performansını sergilerse ki sergilememesi için bir sebep yok. Velat Demir'le aynayı önde görebilir, yazalım derim. Sonra 3 numaralı Mufukcan ve son olarak da 4 numaralı Sarı Başak da buranın sürprizini, hatta bombasını yapabilir Ercan Çankaya ile. Dolayısıyla sıralamamda 5, 8, 1, 3 ve 4 oldu son koşuda arkadaşlar. Tahminlerim de bitti. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.